Selam arkadaşlar, ben Ayna. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ben bundan sonra Türkçe devam etmek istiyorum. Eskiden görebilirsiniz videolarımı. Aşağıda videolarım var. Türkmence devam ediyordum ama bundan sonra Türkçe devam etmek istiyorum. Türkmenler bakamıyorlardı. Ben aşağıda videolarım var. Ben Türkmence devam ediyordum eskiden. İnternetten dolayı Türkmenler bakamıyor herhalde diye Türkçe'ye çevirdim kanalı. Bundan sonra Türkçe devam edeceğim inşallah. Ben İsviçre'de oturuyorum. 10 senedir buradayım. 3 kızım var. Eşimle beraber İsviçre'de oturuyorum. Ben bu kanalda yaptığım yemekleri, gezdiğim şehirleri, alışveriş yaptıklarımı, mağazaları, İsviçre şehirlerini gezersem, gezdiğim yerleri hepsini videoyu montaj yapıp inşallah atarım. Belki ileride günlük vlog olarak da devam ederim. Eğer destek verip abone olup like butonuna basmayı siz de unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.